Verdim kamerayı da. Hatta tam ekran verdim kamerayı. Bugün bir yakışıklıyım. Eyvallah güzel kardeşim. Diğer günler eyvallah. Eyvallah. Ee, bu da ufak bir bana kalırsa rezalet. Bunu çözemedik abi. Niye çözemedik bilmiyorum. Twitch tarafı bana bu konuda yardımcı olmadı. Bu beni yaralayan ve üzen bir durum ama hatırlarsınız ki ben size şöyle bir laf etmiştim. Laf ettim diye anlatmayayım. Hikayenin başından anlatayım. Ben iki bin on üçte mi ne bu Twitch hesabını ilk açtığım zaman da Thaldrin nickini almayı denedim. Bir tane Amerikan bir çocuk vardı. Amerikalı bir çocuk. O almış, o kullanıyor. Ben de açarken thaldrin lol diye açtım. Devam ettik bla bla. Neyse. Bu isim bu çocukta olduğu için alamıyordum. Tamam mı? Yani bildiğiniz alamıyordum. Twitch yardımcı olmuyordu. Eyvallah. Bu da eyvallah bu arada. Bak burada da bir sıkıntı yok. Çünkü bu isim hakkı diye geçer. Biri bunu aldıysa benim ondan zor kullanarak alamamam lazım. Değil mi? Eyvallah. Buna da okeyim. Hiçbir sıkıntı yok. Sonra ben bu çocukla konuştum. Yaklaşık iki haftalık bir süreçten sonra ben bu çocuğu ikna ettim. Ve bu çocuk nickini değiştirdi. Thaldrin nicki de boşa çıktı. Bak şimdi. Bu kısmı iyi dinleyin. Nick boşa çıktı ve ben bu nick'i alamıyorum. Tamam mı? Sistem izin vermiyor almaya. Neden dedim? Havuza düşmesi lazım. İncelemeye giriyor. Havuza düştüğünde alabilirsin dendi bana. altı ay sonra da havuza düşecekti. Ben tamı tamına altı ay üç gün önce çocukla konuştuğumda nick için dedim ki böyle böyle değiştirdi. Hatta saati ve konuşmalarımız var. altı ay sonra yaklaşık her ay, yani haftada iki üç denemişimdir de altıncı aya yaklaşırken her gün her saat denedim almayı. Bak Twitch bana yardımcı bile olmuyor. Yani nick boşta. Bak birinde de değil. Nick boşta, vermiyorlar abi bana. Yani benim almama yardımcı olmuyorlar hiçbir şekilde. Tamam mı? Neyse. Dedim ki hadi buna da eyvallah ya. Hadi buna da eyvallah. Eyvallah. Bakın şimdi. Olmuyorlar ya. Biri almış abi. Şansa bala biri almış. Yeni bir hesap açmış ve biri almış. Ne yapacağız şimdi? Yani satar mısın sabaha mı saklarsın yani, anlatabiliyor muyum? Gerçekten bu konuda çok sinirliyim ve üzgünüm de yani. Hani Twitch'in bu konuda bana hiç yardım etmemesine çok sinirliyim. Harbiden çok sinirliyim. Ya bir tane site vardı, tamam mı? Hatırlamıyorum şimdi. Baktım ne zaman yaratılmış bu hesap diye. Onu da check ettim, kontrol ettim. dört Kasım'da yaratılmış. Normalde yedi Kasım'da arkadaşlar benim nickimin boşa çıkma zamanı. Erken çıkmış. Eyvallah. Buna da eyvallah ya. Eyvallah yani. Çünkü ben deniyordum. O günlerde de deniyordum. Eyvallah. Harbiden söylüyorum bak, eyvallah. Ama biri bunu benden önce alacak dedim. Kaç kere söyledim. Dedim ki bakın dedim, bu hesabın bu nicki sadece benim alacağım bir nick değil. Ben hiçbir oyunda nickimi alamıyorum. İnsanlar alıyor, alıyor. Burada da alamayacağım. Hele ki Twitch'te alamayacağım. Ya bana bir yardım etmeniz lazım dedim. Alın işte yardım.
Şimdi işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Ben bu adamı ikna edince bir altı ay daha bekliyorum nickimi alabilmek için. O da yine kapışa gidiyor. Ulan sanki ilkokulda taso kapışı yapıyoruz ya. Alanın elinde kalıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle kalsa ne zararı var? Bir zararı yok. Ama ben nickimdeki LOL kısmını silmek istiyorum. Silmek istememin sebebi de şu. Ben bunu zorunluluktan aldım. İstemiyordum almayı, LOL kısmını eklemeyi. Ben istediğim şeye ulaşırken yine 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 elimizde olmayan sebeplerden ötürü ulaşamadık. Bu beni çok tilt ediyor işte. L harfi yerine büyük I koyayım. Chat siz çok masumsunuz. Vallahi. Al büyük i'lı hali. Ben size söylüyorum, diyorum ki ben nickimi hiçbir oyunda, platformda zaten alamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bırakın çakmasını, otuz bir, otuz biri var mı? Belki o da var. Thaldrin bir falan var mı? Ulan Thaldrin, ha bir de var diyecektim. Al thaldrin otuz bir yapacağım lan nickimi. Thaldrin otuz bir yapacağım nickimi. <laughs> Abi yap daha iyi. <laughs> Chat siz de bugünü bekliyormuşsunuz ha. Harbiden bugünü bekliyormuşsunuz. Yeni nick bulmayacağım yani. Thaldrin nickini ben sevdiğim için zaten koydum. En azından LoL kariyerimde onunla çıktım. Ha bu arada benim diğer nicklerim de alınmış. <laughs> Onu, onu söylemedim değil mi size? <laughs> Mesela Scorebite. Bunu da almışlar mesela. Bu zaten Scorebite'ı alamadığım için kullandığım bu, bu benim hesabım. Duran boşta bir hesap bu. Mesela benim WoW'da kullandığım başka bir nick örneğin. Bu da yok. Ama bu muhtemelen Türkler tarafından alınmadı. Çünkü bu nick'i hiç göstermedim. Bu WoW'daki karakterlerimden biriydi. Kısacası kullandığım ilk üç top nick'im hiçbirini alamıyorum abi. Hepsi alınmış. Hepsi alınmış. Şişmedrin Allah bilir bu da vardır. Allah sizi kahretmeye ya. Ah. Oğlum nickimi şişmedirine bile çeviremiyorum ya. Thaldrin otuz biri aldınız mı? Almıştır bir. Ben bunu söylediğim için almıştır. Oğlum niye thaldrin otuz bir <laughs> alıyorsunuz lan? Oğlum daha demedim mi yapacağım diye. Niye thaldrin otuz biri alıyorsunuz? <laughs> Lan niye alıyor? O da gitti lan. Niye alıyorsunuz?
Sen niye buradasın ya?
<laughs> Daha iki dakika önce bakmadık mı? Niye alıyorsunuz lan bu nick'i? Thaldrin T V yapayım. O da alınık. O da başkasının. Ya bak size söylüyorum. Benim bütün varyasyonlarım alınmış. Anlatabiliyor muyum? Hepsini almışlar. Ha Berke oyunda. Var mı lan Berke oyunda? Berke oyunda. Allah kahretsin bu bile var. Allah kahretsin bu bile var.
Ben <clears throat> ben sen bir kill daha
Ben bu arada Berke senin olduğunu anladım.
Harbi mi?
alırsın biter diye düşündüm.
Hı hı.
Oğlum ne oluyor lan?
Yayını izlersen anlarsın tabii dayı, ne anlatıyorsun?
Ne oluyor lan?
Yok, ilk beni şey
Oy.
Poggers?
yaptı, claimledi Berke, bir de common task yapmadı.
Oy.
Kim, ben seni mi claimledim ilk el?
Dedin ya e, ben dayıyı gördüm diye.
Öyle mi dedim?
Hı hı.
O okey o zaman.
Ay yok artık.
Subhanallah.
Bırakın dayı oynasın artık.
Ben, ben elektrikteydim, ben bu kill'i atmadım.
beş kişi elektrikteydik bu arada.
Aa.
Fab, ben, Fab, Fab, ben, Mesut, Felo biri daha vardı.
Ninja kill'ini ben atmadım.
Oğlum dayı az önce arkamdaydı.
Ben de en son da beni
Bir şey diyeceğim. Dropship'ten sağa gidenleri kim kim gördünüz? Kim gitti sağa doğru?
Tamam, Solda beş kişiyiz şu an. beş.
Ben spesimene doğru indim. Sağdan indim ama spesimene indim.
Tamam. Tamam, belki abi, verdim.
Sağdan nereden indin?
Yani dropship'in storage var ya. Benzin alma yeri. Onun sağından dümdüz aşağı indim. Vital'dan girdim, admin'den spesimene girdim.
Abi şöyle bir şey söyleyeceğim. İlk ben girdim laba. Arkamda dayı vardı. Dayı girmedi. Takılıyordu oralarda, bilmiyorum. Gelmedi yani. Ben bir görev yaptım. Öyle geri çıktım. Elektrik falan gitmişti. Dayıyı buldum.
Dayı ne güzel öldürdüm ama seni.
kapısında.
<laughs> Ya ben geçerken kill yoktu bu arada. Yani ben rapor spamlayarak yürüyorum çünkü. Aşağıya doğru giderken kill yoktu. Ben Mesut'a oyumu verdim.
Mesut herkes veriyorsa ben de veririm ya. Atarım Mesut'a.
<laughs>
Vallahi ben de verdim.
Bu arada Word bu arada.
Kime verdiniz?
Mesut gidiyor mu şimdi?
<laughs> Mesut kızacak gidecek ya.
Ben oynamıyorum.
<laughs> Çağrı'nın gelişi ya. Üzülüyorum böyle küsünce.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ben hala gülüyorum Mesut'a ya.
Gülme mi olsun?
Ne oldu abi?
Yani
Hayır, ne oldu? Niye Mesut'u astık durduk yere konuşurken?
Herkes bir anda
Özel bir amacı yok.
Ne, ne, neden olmasın?
Ben Berke'ye verdim.
Hadi kazı, kazı kazan yapalım abi.
Hızlandırılmış Ramazan galiba.
Verin. Lan ben kendime veremedim ya.
Kime veriyoruz?
Bu oyunu kazı kazan, mı o zaman.
Ver, ver, kazı kazan.
Tamam, kazı kazan oyunu. Imposter kimse basmasın şeye. Biri Berke'ydi ama zaten. Bir tane daha bulmamız lazım.
Bir tane mi kaldı?
Bence Felo, Felo hiç
buldunuz arkadaşlar.
Mesut'a çok yazık oldu ya.
İki imposter da gitti.
<laughs>
Ben onun için çok gülüyorum zaten. Mesut imposter.
Berke Mesut'u astı. Abi Mesut'u çağırsanıza.
Sen niye niye Mesut'u astırdın?
Abi ben Mesut'u astırmadım ki. Mesut klasik beni suçluyordu. Ben de klasik Melis Mesut'u suçladım. <laughs> Mesut'u.
Herkes asalım dedi abi. Berke O zaman Mesut'u asalım dedi.
Çağırın çağırın.
Herkes olur asalım, olur olur. Herkes verdi abi.